Ali Karahasanoğlu. KEMALİ'DE, MERAL'İ de, MİTHAT'I da suçüstü oldular. Her konuda görüş açıklayan, yetinmeyip Merkez Bankası'nı basan, TÜİK'i basan, Milli Eğitim Bakanlığı'nı basan Kemal Kılıçdaroğlu, Millet İttifakı'nın gayri resmi ortağıyla ilişkisi bozulmasın diye 5 gün sustu. İYİ Parti'nin ülkücü milletvekilleri sustu. Asena diye kendisini tanıtan Meral sustu. Ahmet Davutoğlu sustu. Ali Babacan sustu. HDP eş başkanı sustu. Ve dün sorulara artık direnemeyeceklerini anlayıp CHP Genel Başkanı ile HDP eş başkanı mecburen açıklama yapmak zorunda kaldılar. Fotoğrafta ne vardı? Elinde keleş, arkasında birden fazla keleşle bir terörist ve yanında Semra Güzel. Ve bir bilgi daha. Elinde keleş olan terörist 3 güvenlik görevlimizin şehit edilmesinde aktif rol oynamış. Soru şu: o fotoğraflar güvenlik güçlerimizin şehit edilmesinden sonra mı çekildi? Yoksa önce mi? Fotoğrafların tarihi için farklı rakamlar veriliyor. Varsayalım o fotoğraflar çekildikten sonra o terörist güvenlik güçlerimizin öldürülmesinde aktif rol üstlendi. Yine de o fotoğrafları çektiren bir kişinin ben bu adamla nişanlanmıştım, fotoğraflarımız vardı ama daha sonra asker ve polis katili olduğunu öğrendim, kendisine lanet ediyorum demesi gerekmez miydi? Demedi. Şimdi bile demiyor. O demediği gibi ona avukatlık yapanlar da demiyorlar. Ve ilginçtir, fotoğrafların çekiminden sonra milletvekili adayı gösterilip seçtirilen Semra Güzel, elinde ve arkasında birden fazla keleş olan bir teröristle çekilen fotoğrafın sorumluluğunu AK Parti iktidarına yıkmaya çalışıyor. Çözüm süreci varmış ya, o çözüm süreci gereği eski nişanlısına gitmiş. İyi de eli kanlı katilin nişanlısı. Çözüm süreciyle keleşli fotoğrafı nasıl bağdaştırıyorsun? Sabah akşam tekrarladığınız barış kavramıyla keleş silahını nasıl bir arada düşünebiliyorsunuz? Semra Güzel'i boş verelim. CHP Genel Başkanı bile utanmadan o fotoğrafı savunuyor. Ne diyor? Soruluyor. HDP'li milletvekilinin teröristle fotoğraflarına neden susuyorsunuz? Susmuyor CHP lideri Kılıçdaroğlu güya. 5 gün sonra cevap veriyor. Bu fotoğrafı gördüğümde sordum ne zaman çekilmiş diye. Dedektif Kemal hemen iş başına geçti. Katili savunacak ya. Katilin nişanlısına toz kondurmayacak ya. Fotoğrafın çekim tarihiyle işe başladı. Hani üniversitede öğrencilik yaptıkları yıllarda çekilmiş bir fotoğraf söz konusudur. Türkiye'de üniversite okurken iki kişi birlikte resim çektiremez mi dersiniz? Ellerinde keleş olmaz. Çözüm süreci sebebiyle bir seferlik bir görüşme olmuş. Onda da suç niteliğinde bir unsur yok. Silah yok. Niye bu kadar üstüne gidiyorsunuz dersiniz. Ama elinde keleş, arkasında keleş. Ama Dedektif Kemal fotoğraf ne zaman çekilmiş diyor. Ama net bir cevabı kendisi de vermiyor. İmralı ile açılım, çözüm döneminde çekilmiş diyerek topu taca atıyor. Çözüm süreci 3 yıllık bir süreç. O sürecin başında mı, sonunda mı? Hatta çözüm sürecinin içinde olduğu kesin mi? Ellerinde bir belge var mı? Yok. Dahasını söyleyeyim. Semra Güzel'in fotoğraflarından net olarak görünen o ki, kimisinde 6 yaş genç, kimisinde 6 yaş ihtiyar bir görüntü veriyor.
Bunları da bir yana bırakıp Dedektif Kemal Bey'in cevabını aktarmaya devam edelim. Dolayısıyla bu fotoğrafın muhatabı doğrudan doğruya Erdoğan'dır. Bu fotoğraflar çekilirken ülkede ne oluyordu sorulması lazım. Vay müfteri vay. Erdoğan defalarca silahları gömüp gideceksiniz desin, silahlar bırakılacak. En önemli şart bu diyecek. Ama Kemal Bey'in ittifak yaptığı HDP listesinden nişanlısı etkisiz hale getirilen kontenjanından milletvekili yaptırılan Semra Güzel silahlar eşliğinde fotoğraf çektirecek. Bunun sorumlusu da silahların bırakılması öncül şart diyen Erdoğan olacak. Siz kafayı mı yediniz beyler? CHP içindeki ulusalcılar bu adamın yalanlarına daha ne kadar tahammül edeceksiniz? Mithat Sancar'a da kulak verelim. Bakalım milletvekili listesine koyduğu Semra Güzel'in hangi özelliklerini gösterdiğini söyleyecek mi? Yok canım, nereden çıkardınız terörist nişanlısı kontenjanından vekil listesine konulduğunu? Semra Güzel halkın büyük beğenisini çeken bir halk insanıdır diyebilecek mi? Pensilvanya'dan öğretilmiş tekrarla Mithat Sancar da Kemal Bey gibi konuşuyor. Semra Güzel arkadaşımız konuyla ilgili ayrıntılı bir açıklama yaptı. Bu açıklamanın insani, siyasi boyutları var. Bu fotoğraflar 2014 yılında çekilmiştir ki o dönemde çözüm süreci devam etmektedir. Süreç devam ederken bizatihi AKP iktidarının teşvikiyle binlerce, on binlerce insan PKK üyesi çocuklarını, yakınlarını, sevdiklerini görme imkanını elde etmişlerdi. Vay yalancılığın profesörü olmuş Mithat vay. Demek sen de İYİ Partili sahte milliyetçiler gibi çözüm sürecini mahkum etmek için şimdi çözüm sürecine laf çakacaksın, öyle mi? Azıcık fikir namusunuz varsa söyler misiniz? Çözüm sürecinde AK Parti'nin izniyle gidilip itiraz edilmeyecek fotoğraflarsa onlar bugüne kadar niçin hiçbir yerde yayınlanmadı? Semra Güzel o fotoğrafları niye bugüne kadar yayınlamadı? Niye önce inkar etti? Çözüm sürecinde gitmiştim. Hatta elbiselerimi orada çıkarıp oranın giysileri giydirildi yalanını attı. Sonra ortaya çıkan fotoğraflar gösterdi ki manken gibi. 30 tane kıyafetle terörist fotoğrafları çekilmiş. Suçüstü oldunuz. Hepiniz suçüstü oldunuz. KEMALİ'DE, MERAL'İ de, MİTHAT'I da. Hepiniz katillere avukatlık yapıyorsunuz. Hainlerin suçlarını örtmeye çalışıyorsunuz.